Sayın Müdürüm, eski S S K e, alanında ağaç dikme çalışmalarına başladınız. Bize bu çalışma hakkında biraz bilgi verebilir misiniz?
Evet, İl Sağlık Müdürlüğü olarak bizim esas görevimiz biliyorsunuz ki sağlık hizmeti üretmektir. Ama biz e, ağacın doğaya katkısını, sağlığa katkısını bildiğimiz için bu sorumluluk bilinciyle e, İl Sağlık Müdürlüğümüzün buradaki arsasına e, ve diğer sağlık tesislerimizin arsasına e, ağaç dikim çalışmalarını iki yıldır e, devam ettirmekteyiz. Geçen sene pandemiden dolayı biraz ağaç dikim çalışmalarımızda aksama oldu. Aslında bu planlarımız daha önce gerçekleşecekti ama bu sene artık daha fazla geciktirmeden burada kurumuş ağaçları tek tek Orman İşletme Müdürlüğümüzde tespit ettik. Bunların kesimini, daha sonra köklerin çıkartımını yaptık. Daha sonra gördüğünüz gibi arkadaşlarımızla beraber bu ağaçların hepsinin yerine yenilerini diktik ve dikmeye de devam ediyoruz. Toplamda da iki senedir İl Sağlık Müdürlüğü olarak on iki bine yakın ağacı müdürlüğümüzün kendi arsasına ve diğer sağlık tesislerimizin arsasına dikmiş bulunmaktayız. İnşallah da yine e, müsait olduğumuz zamanlarda e, ağaç dikimine devam edeceğiz.